Ankara'da siyasetin ateşi oldukça yüksek. İkinci tur öncesi ziyaret trafiği de hızlandı. Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan, Cumhur İttifakı'nı destekleme kararını açıkladı.
Seçimlerin ikinci turunda Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum. Bize ilk turda oy veren seçmenlerimizi de ikinci turda Sayın Erdoğan'ı desteklemeye davet ediyorum.
Ata İttifakı ortaklarından olan Zafer Partisi'ndense hemen akabinde açıklama geldi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, açıklama Zafer Partisi'ni temsil etmemektedir dedi. Sosyal medya hesabından Sayın Sinan Oğan'ın açıklaması sadece kendi politik tercihidir. Bu açıklama Zafer Partisi'ni temsil etmemekte ve bağlamamaktadır. Zafer Partisi adına açıklama yarın saat on birde benim tarafımdan yapılacaktır açıklamasını paylaşan Özdağ, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla sürpriz bir görüşme yaptı. Sürpriz görüşme sonrası kulislere Özdağ ile Kılıçdaroğlu'nun anlaştığı haberleri yansıdı. Görüşmenin nerede olduğu sır gibi saklansa da Ahlatlıbel'de yapıldığı bilgisi sızdı. İkilinin ortak metin üzerinde çalışmaya başladığı ifade edildi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ daha sonra sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Özdağ, Kılıçdaroğlu'na mutabakat metni sunduğunu belirtti. Ümit Özdağ sosyal medyadan yaptığı paylaşımda Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği zemininde kurulan Zafer Partisi'nin genel başkanı olarak kuruluş ilkelerini koruma ve terörle etkin mücadele için gerekenlerin yapılması, on üç milyon sığınmacının geri dönmesinin sağlanması ile ilgili şartları içeren Türkiye Cumhuriyeti'ni daha ileri taşıma gayesiyle oluşturduğumuz mutabakat metnini işbirliği esasları çerçevesinde C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na sundum. Millet İttifakı paydaşlarının onayını alması gerektiğini ifade etti. Kendisi saat on birde yapacağım basın toplantısına kadar Millet İttifakı'nın umarım olumlu cevabını iletecek. Büyük Türk milletine arz ederim ifadelerini kullandı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın destekleyecekleri adayı açıklayacağı basın toplantısı saat on birden on üçe ertelendi. Gözler şimdi Özdağ'ın saat on üçte yapacağı basın toplantısında.